Sitede oturuyorsunuz.
Ben villada oturuyorum.
Siteyi kim yaptı? Pazarcı mı yaptı? Çiftçi mi yaptı? Siteyi kim yaptı? İnşaat mühendisi yaptı. Ama inşaat mühendisi tek başına yapmadı, değil mi? Bunu konuşmuştuk. Siz de içeride konuştunuz.
İnşaatçılarla birlikte.
Peki site site yaptı inşaat mühendisi. İnşaat mühendisleri başka neler yapıyorlar?
Villa. Biz çünkü villada oturuyoruz.
Villa yapıyorlar. Yani bizim korunmamız için bir ev yapıyorlar. Başka ne yapıyorlar?
Okul. Okul.
Okul yapıyorlar.
Hmm.
Süper.
Bina.
Bina yaptılar.
Gökdelen.
Gökdelen yaptılar.
Pisa Kulesi.
Alışveriş merkezi.
Pisa Kulesi.
Pisa Kulesi yaptılar.
Cami. Eyfel Kulesi.
Cami, Eyfel Kulesi.
Burj Khalifa.
Peki bu yollar mesela böyle sıkışmasın diye böyle alttan köprüler, üstten köprüler.
Anıtkabir.
Onları kimler yaptı?
Galata Kulesi. Anıtkabir.
Anıtkabir'i de inşaat mühendisleri yaptı öğretmenim ya.
Evet.
Süper.
Galata Kulesi.
Peki bu bu adadan bu adaya ortada deniz geçiyor. Nasıl bir şey yapmaları gerekiyor inşaat mühendisleri?
Köprü.
Köprü yapıyorlar, değil mi? Şimdi burada dünyanın çeşitli yerlerinde değişik yapılar görüyorsunuz. Bu yapıları hangi meslek grubu yaptı?
İnşaat mühendisi.
Süper. Peki inşaat mühendisi tek başına geldi, bu inşaat yaptı mı?